Şeref verir. Sevgili seyirciler, Sayın Erden Timur, Erdem Bey'e çok teşekkür ederiz.
Hatipoğlu gelebilir. Aa. Erden Timur da gelebilir.
Sağ olsun. Mehmet Batuhan Ağar bugün kendisiyle görüştü, konuştu. Bir bakalım, ben çok teşekkür ederim konuştuğu için de sağ olsun.
Yalnız bu Mehmet Batuhan Ağar'a, oğlum bak, Mehmet Batuhan Ağar mı ağır mı?
Sadece hocam
Ağır ağır.
Ağır.
Ağar çok çalışıyor
Oğlum
Ağır Mehmet Ağar hocam.
hocam.
seni 1,5 yıldır gizli gizli izliyorum ve izletiyorum.
Çok.
Fevkalade bir muhabir oldun. Çok
Acunları
Evet hocam.
başarılı işler yapıyorsun.
var hocam ya.
Her yere giriyor ya.
Güzel.
Aslan aslan.
Biraz İngilizceni arttıracaksın. I am from White TV.
White TV.
Ben White TV demeyeceksin.
Hocam.
I am from Beyaz TV diyeceksin.
Beyaz TV.
Hocam bir şey söyleyeceğim ama.
Ama çok başarılısın, seni izliyorum ve izletiyorum.
Bir Osimhen'le de konuştu.
Hocam.
Dursun Bey'le de yanındaydı İstiklal Caddesi'nde. Şimdi önce bir Sayın Erden Timur'la ne konuşmuş bir görelim. Erdem Bey ne demiş Galatasaraylılara bir mesajı var. İzleyelim bakalım.
Erdem Bey, takımı nasıl buldunuz çok kısa?
Sahip çıkmak lazım. Herkesin takıma sahip çıkması lazım. Çok iyi gideceğiz inşallah.
Okan Buruk birazcık eleştiriliyordu son günlerde.
Okan Hoca da bizi 2 sene şampiyon yaptı. Okan Hoca gerçekten hayatta en önemli duygulardan birisidir vefa. Tüm oyunculara, tüm futbolculara, hocamıza herkesin sahip çıkması lazım. Bunlar çok da gayet de şey yapıyoruz. Yani muhakkak aksaklıklar olur ama vefa en önemli duygu. Bize bunları yaptılar. Bu kadar şampiyon yaptılar. 13. olduğumuz sezondan sonra bu futbolcular, bu hoca bizi şampiyon yaptı. O yüzden hepimizin sahip çıkması lazım.
Siz gittikten sonra Icardi de sanki bir düşüş.
Hayır, hayır, Icardi de gayet iyi. Her zaman olur. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Icardi.
Erdem Bey'e çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.
Erdencim Icardi iyi falan değil. Icardi falan hiç iyi değil falan. Galatasaray futbol takımı iyi değil.
Ne yapacağız? Onu demek zorunda işte tabii.
Bence Galatasaray yönetimi Erden Timur'u bekliyor.
Yönetici. Eski yönetici.
Kes.
Doğru.
Bence bir Erden Timur dönüşü bakın bu Galatasaray'ın
%100. Yazın arkadaşlar. Son bek Acun Ilıcalı
Canlandırır.
bütün çehresini falan değiştirir.
Derin Futbol'da yarın.
Okan Buruk'un da stresini falan alır. Bak inan diyorum alır. Onun için herhalde Erden Timur transferi bilmiyorum Galatasaray'a tekrar geriye döner mi, gerçekleşir mi? Ama Erden Timur bence Galatasaray'a lazım.
Bence döner.
Yani lazım. Ben sana söyleyeyim. Lazım çünkü yeterli olmadı oradakiler. Olmadı yani. Bu gerçek. Olmadı ama Galatasaray'ın iyi bir kadrosu var.
Evet o.
Tepe taklak işte gidiyor. Bugün Alanya maçı. Beraber de bitebilirdi. Bitmedi. Galatasaray takımı Icardi falan değil. Aa, şimdi gitti Icardi. 2 hafta yine yok.
Evet.
Milli maç var.
Evet.
Gittim baba nereye?
Uçak Arjantin galiba, bilmiyorum.
Nereye gitti? Çocuklarını görmeye gitti. Çocuklarını görmeye gitti değil mi? Gitti.
Olabilir tabii.
Ben şimdi bana kızıyorlardı. Bu Icardi ile bu Wanda Nara ile barıştırın dediğim zaman bana kızıyorlardı.
Dursun Özbek Beyaz Futbol'da.
Ertem hatırlardın mı?
Tabii canım.
Icardi ile Wanda Nara'yı bir an evvel barıştırın dedim. Yani çünkü kadın çocuklarını Türkiye'ye getirmek istemiyor. Adam da çocuklarını burada olsun istiyor. O da orada yaşayacağı için Arjantin'de ve dolayısıyla ayrı olduğu için de Arjantin'de okutuyor. Onun için ne oluyor? Adam forma giremiyor. Şimdi burada kalıp antrenman yapması gereken adam uçakla Arjantin'e 15 saat uçacak.
Ertesi gün bilmem ne yapacak, antrenmanı falan filan bilmem hiç unut. Geç, yine gelecek yine tempo. Bugün nasıl var mıydı? Icardi oynadı mı bugün, gördünüz mü?
Oynadı ama yok, o yani sahada yok gibiydi.
Ha? Oynamadı, eksik oynadı. Yani bakıyorsun.
Evet.
Onun için diyorum sana. Biz bunları yani ezbere konuşmuyoruz.
Evet.
Bir futbolcunun hayatında kadın çok önemlidir, karısı çok önemlidir, özel hayatı çok önemlidir.
Tabii. Tabii.
Ondan dolayı adamın kafasını
Danışıklı dövüş, yemeyin bunları.
Hayda.
Çok güzel PR çalışması.
neyi danışıklı hocam ya?
İki ileri bir geri.
Ya hocam sen nasıl bir adamsın ya? Yine bana bir şey uydurdun ya.
Bunda da teori uydurdu.
Ya o adam çocuğundan ayrılmış, ailesinden ayrılmış.
Seviyor, seviyor. Wanda Nara'ya aşık.
15 saat uçuyor. Özel uçak gidiyor. En az bu uçak 50 bin dolar.
Bravo Sinan abi.
Ne oldu?
Hassas adamsın.
Ne olacak?
Görmeye gidiyor çocuklarını ya.
E tamam, ne var bunda?
Ha niye danışıklı dövüş?
Seviyor hocam Wanda Nara'yı seviyor.
Neden danışıklı dövüş olsun ya?
Bu akşam diyeyim artık.
Nice şarkıcılar istedi bizim Icardi, Icardi olmaz dedi.
Barıştırın abicim. Barıştırın bak. Torreira nasıl forma girdi, o kızımız da barıştı.
Ya bırak, biz çöp çatan mıyız? Ne bırak bize ne ya?
Biz barıştırmayacağız.
Devrim Özkan, Devrim Özkan.
Devrim
Galatasaray Kulübü ya.
Bravo Devrim.
Özkan'la Sinan abi barıştırdı.
Galatasaray Kulübü barıştıracak.
Devrim Özkan'la Sinan abi barıştırdı.
Oradaki yöneticiler barıştıracaklar abi.
Devrim Özkan Torreira'ya faydalı.
Aileler girecek araya, barıştıracaklar. Yapmayın.
Bir Sayın
Ne alakası var?
Ne bileyim abi ya.
Başkan Dursun Özbek'in açıklaması.
Icardi aşık.
Yine Mehmet Batuhan Ağar.
O şarkıcıyı reddetti. Hadi malum.
Mehmet Batuhan Ağar kardeşim.
İşine baksın, dünyada kadın mı yok ki?
Efsane oldu bu çocuk.
Efendim bir saniye. Ne dedin hocam?
Gel gel abi.
Sayın Başkan Dursun Özbek. Hocam ekrandasın. Dursun Özbek, Sayın Başkan dün İstiklal Caddesi'nde efendim yok o gelmiyor.
Geliyor mu? Yayına mı geliyor? Yayına mı geliyor?
Yani o şu anda gelmiyor ama o konuştu zaten bize. Galatasaraylı taraftarlara şampiyonlukla ilgili bir mesaj verdi. Bir izleyelim. Çok kısa, çok çok kısa ama çok hoş bir şey.
Ama
Kesinlikle viral olacak. Göreyim, göstereyim.
hakikaten.
Nur Viral.
Ya!
Nur Viral.
Nur Candır. Sabah seyredin Nur Viral'i.
Nur Viral. Sabahlar 11'de.
Aynen öyle.
Her gün 11'de Nur Viral.
Bir görelim.
Dünyada tanıdığım en tuhaf soyadı Viral.
Hocam bir dur ya.
Yo! Nur,
Hocam dünyanın en güzel
Çok
Nur, Nur.
kadını bizde
güzel soyad.
Nur kıymetli kızdır hocam, değerli kızdır.
çalışıyor. Nur Viral. Çok seviyorum. Nur seni seviyorum.
Hayır, Viral soyadı kötü demedim ki.
Nur Viral, Nur Viral.
Hocam ya bir dakika Dursun Başkan'ı anons ediyorum.
Ya niye bağırıyorsunuz?
Nur Viral diye tezahürat yapıyorsun ya.
Hakikaten ben anlamadım arkadaş ya.
Bir görelim.
Ben Nurcuyum.
Sana ne hocam soyattan ya?
Ya Nur Viral.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Aa Sinan.
Burası aynı zamanda Galatasaraylıların kalbi. 24 kere şampiyonluk kutladınız. Sezon sonu burada bir şampiyonluk daha kutlaması görecek miyiz?
Geliyor. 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 İnşallah sezon sonunda 25. şampiyonluğumuzu kutlayıp gene bu bizim evimizde kutlamaları hep beraber yapacağız.
Buradan taraftara bir mesajınız var mı Sayın Başkanım?
Herkesin, bütün Galatasaraylıların 119. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun diyorum. Hepsine, bütün taraftarlarıma selamlar gönderiyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Hayırlı günler.
Biz de Galatasaray'ın kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Galatasaray'ı kutluyoruz. İyi ki varsın Galatasaray.
Dursun Özbek'te bir şeytan diyor var.
Şeytan tüyü.
Pozitif. Sevimli, mütevazi ama ağır şark kurnazı.
Geliyor.
Mütevazi, sevimli, tekrar getir o.
Geliyor.
Geliyor lafını istiyorum.
Bir daha ekrana getir. Arkadaki Metin Bey mi? Metin Öztürk mü? Bir
Evet evet.
Bak onu sevmiyorum ama Dursun Özbek'i seviyorum.
getirelim ekrana. <laughs> Onu sevmiyorum diyor.
Hocam, hocam.
Hocam Şabalol,
Hocam bir şey söyleyeceğim sana.
Onu sevmiyorum.
O da çok bak bir şey söyleyeyim. Kibar adam, çok efendi adam ama tabi bu en Survivor kibar adam.
Ben ki fazla kibar adamı sevmem. Ben fazla kibar adamı sevmem. Mesela sen çok kibar olsan seni de sevmem.
Hocam kibar adam Abdullah Kavukçu.
Ben tanımıyorum. Abdullah Bey'i tanımıyorum.
Oo, Simitçi Apo abi.
Abdullah Kavukçu.
Bir daha izleyeceğiz.
Çok da şey veriyor Galatasaray yönetiminde.
Kaç yaşında bu arkadaşımız?
Çok da para veriyor. Apo 46-47 olmuştur.
Genç.
Ha 50 de olmuştur belki Apo.
Benden de küçük hocam. Benden
Geliyi bir görüyorum. O geliyor istiyorum.
Apo da Erden Timur gibi paralar ver. Daha fazla para vermiştir Galatasaray'a.
bir hocam transferde var ya, gizli kahramanlardan biri Osimhen'de.
Abdullah Kavukçu aynen.
Bir izleyelim bakalım.
Dursun Özbek.
Canımcım anons ettim, geliyor hayatım.
Geliyor.
Bir görelim.
Ne yapsın adam konuşamıyor, bari tezahürat yapsın çocuk.
Geliyor.
<laughs> Bravo.
Burası aynı zamanda Galatasaraylıların kalbi. 24 kere şampiyonluk kutladınız. Sezon sonu burada bir şampiyonluk daha kutlaması görecek miyiz?
Geliyor. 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 İnşallah sezon sonunda 25. şampiyonluğumuzu kutlayıp gene bu bizim evimizde kutlamaları hep beraber yapacağız.
Buradan taraftara bir mesajınız var mı Sayın Başkanım?
Herkesin, bütün Galatasaraylıların 119. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun diyorum. Hepsine, bütün taraftarlarıma selamlar gönderiyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Hayırlı günler.
Mikrofonlarımızda konuşmuşlar. Çok teşekkür ederiz.
Tekrar söylüyorum.
Çok çok teşekkürler.
Bravo Dursun Bey.
Dursun Özbek, bakın şeytan tüycü. İnanılmaz mütevazi.
Şeytan tüycü.
Ve sıfırdan yükseldi hocam.
Çok sevimli. Sevimli.
Aşırı fakir çocuğu.
Bak sevimli, terbiyeli, mütevazi.
Evet, fakir bile değil. Aşırı fakir. Evet.
Samimi bir kibarlık var.
Anadolu çocuğu hocam.
He.
Anadolu çocuğu.
Fakat ağır taşra kurnazı.
Anadolu diyor ya.
Geliyor.
Vallahi öpmeyeceği eşeğin önüne asla ot koymayacak bir adam.
Hayır ama çok.
Hocam Abdullah Kavukçu 51 yaşındaymış.
Hemen hissederim.
Geliyor.
51 var mı?
Hocam hayatın sillesi geçti olmuş tabii.
Apo 51 oldu mu Apo'cum ya? 51 oldu mu Apo'cum ya?
Ya,
Bak mesela bizim Ali Kum da öyledir.
Geliyor, geliyor.
hayatın
Alikum aa.
Çok kibardır, sevmem.
sillesinden geçmiş.
Ali Kum kaç yaşında?
Hiç sevmem.
Geliyor.
33, 34.
O, ufakmış daha çocuk.
Evet.
Hocam hayatın sille talimhanede tek göz odada 5 kardeşiyle büyümüş adamdır.
Tamam.
Batu Show devam ediyor. Batu Show devam ediyor.
Aferin. Nasıl olmuş hayret.
Osimhen. Bir de Osimhen'i izleyelim mi?
Babası Karaköy lokantası garsondu biliyor musun?
Helal olsun.
Ben izledim senin o şeyini.
Karaköy lokantası garsondu. Ertem beni aradı, duygulandım dedi.
Helal olsun.
Evet, ağladım.
Karaköy lokantası garson Galatasaray liselileri görüyor.
Ertem öyle ya. Sulu gözlü hemen ağlar Ertem.
Benim oğlum da Galatasaray liseli olsun. Benim Dursun'um diyor.
Evet.
Benim Dursun'um, küçük Dursun'um.
Kim?
Babası. Dursun'un bir babası.
Hala yaşıyor mu Dursun Hoca babası?
Hayır o zaman. 48 doğumlu mümkün değil.
Neyim diyor?
Benim küçük Dursun'um. Ya Ertem her şey takılma. Dursun'um diyor. Talimhanede Şebin Karahisar'dan geliyorlar. Tek göz oda. 1+1 değil 1+0.
Ağlar.
Tek odada bütün aile kalıyor.
Helal olsun başkana be.
Ve oradan talimhaneden kazanıyor.
Dişiyle tırnağıyla.
Hayır.
Galatasaray Lisesi'ne giriyor.
Helal olsun Sayın Başkan'a.
Galatasaray Lisesi'nden İTÜ
Parasız yatılı okuyor.
Evet.
parası yatılı aynen.
Helal olsun Sayın Başkan'a.
Parasız yatılının bana Arapçasını söyleyin.
Leyli Meccane.
Aferin lan. Çok entelektüelsin.
Hocam ben bir kültür adamım.
Tebrik ediyorum.
Helal olsun Sayın Başkan'a. Biraz da sesi kısık olsa şu Rasim'in.
Onun için Dursun Özbek ve bak tarihte Galatasaray başkanlığına ikinci kez gelen adam yok hocam. Giden giden ölür Galatasaray'da. Faruk Süren bile gitti ve maalesef bir daha gelemedi.
Tamam Rasim tamam.
En baş. Dursun Özbek geri geldi.
Tamam.
Belki Dursun Başkan'ı çok tebrik ederim.
Rasim tamam.
Ertem sen diye Dursun Özbek böyle
Yok yok, tatlı tatlı.
Ben çok severim. Ben Sayın Başkan'ı acayip severim.
Ya ağlamış adam hüngür hüngür ya.
bir ağlar alkışlar.
Hayır, ben çok severim başkanı.
Hüngür hüngür ağlamışsın ha bir de.
Çok ağladım.
Ya.
Ne ölünce mi?
Yok ya.
Hocam ne ölmesi, Allah ömürler versin.
Babası garsondu.
Babası ölünce mi dedim ya?
Ali Koç gibi zengin çocuğu değil.
Yok ya.
Babası ay hocam Dursun Hayır hocam bir şey karıştı konular.
Hayat hikayesine üzülmüş. Hayat hikayesine üzülmüş ya.
Ben Dursun Başkan'ın hayat mücadelesini dinleyince gözümden yaş geldi.
Gözleri dolmuş, evet evet.
Çok üzüldüm.
Tabii ki tabii ki.
Ertem de o yollardan geçti.
O kadar Ertem o kadar fakir çocuğu değil.
Ertem de bugünkü Ertem Şener.
Ertem normal normal abi.
Ertem'in de olur mu zorlu bir
Kim fakir çocuğu değil.
Ertem sen çok yoksul değildin yani
çocukluk yaşadı.
Ya
ailenin.
Avcılar olur mu ya?
bizim yaşadıklarımızı sen
Avcılar caddelerinde.
Ciddi mi?
yaşasaydın.
Vallahi bilmiyordum ya.
Tabii bir de
Ha.
Vallahi.
anlamadın. Ertem kadar içimizde zor bir küçüklük niye?
Tabii ya.
Ama ben bilmiyorum.
Para yok, pul yok.
Ertem çok yok.
Yazları aileye külfet olmasın diye babası onu Malatya otobüsüne bindiriyor.
Ya doğru değil bunlar ya.
18,
Doğru mu Ertem?
Kur'an çarpsın.
vallahi 4 ay Malatya'da kalıyor.
Vallahi
Tabii ya.
Vallahi mı?
Kayısı topluyor.
doğru. Vallahi.
Sen ne konuşuyorsun?
Vallahi vallahi özür
Malatya'da
Vallahi doğru.
diliyorum.
anneannesi babaannesi bakıyor.
Babaannemle dedem.
Tabii
Tabii ya.
Vallahi bilmiyordum.
onlar evet babaannesi bakıyor.
Vallahi bak.
Ertem'in hayat hikayesi var ya ki
Vallahi.
Vallahi bak.
Vallahi ben bilmiyordum.
film tabii.
Allah cezamı versin.
Vallahi ya.
Vallahi.
Tabii ağlama lan ağlama sen de Rasim de
Canım.
Yok.
Vallahi bilmiyordum.
ağlama.
Daha sonraki yıllar 14-15 yaşa gelince yazları babası onu inşaatlara veriyor.
Canım Ertem'im. Canım Ertem.
Sıva işini öğreniyor.
Doğru değil mi Ertem?
Sıva.
Ulan ya ben de gerçeklere gidiyorum.
Doğru mu değil mi?
Hayır, sıva işi yalan.
Ertem sıva işini öğrenmedin mi?
Ertem
Hocam mala vuruyordu.
Öğrendim.
Mala vuruyordun.
senin çocukluğun yoksul muydu?
Yoksuldu.
Yoksuldu.
Ya gerçekten var.
Vallahi.
Ya helal olsun Ertem'e.
Şimdi gerçi uçağı var ama o zamanlar çok çekti ya.
Oo.
Şimdi yeni yeni daha küçük bir uçak aldı.
Özel uçağı var, ne yapsın?
Fakat dün kötü bir rüya gördüm.
Şimdi
Olsun.
Allah peşinden versin.
hocam Osimhen'i izleyelim. Rüyanı birazdan anlat.
Oğlum yakında başına bir iş gelecek, ondan korkuyorum.
Kimin?
Benim mi?
Çok korkuyorum.
Yok ya hocam.
Ya ne böyle hocam ya, ayıp ya.
Rüyamda gördüm. Ali Kum'a da söyledim bugün. Bir şey olacak sana ama ya iyi ya kötü emin değilim.
Ne olacak hocam?
Belki çok varlıklı, belki bizi bırakıp gideceksin.
Hocam hayırlısı olsun be. Vallahi öyle.
Veyahut da başka bir şey gelecek başına.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun da.
Hayırlısı olsun. Boş.
Evet buyurun.
Ne olacak hocam? Şimdi bak annem izliyor. Annem kalp hastası.
Ya ne olacak
Abi ya
Aa, bir şey olmaz.
ya? Kötü bir şey olmaz.
bak hocam böyle işler çok yapıyor.
Ya Ertem ne
Ben böyleyim ya.
Dedikleri çıkıyor ya.
ya yazıyor sen de. Şu ciddiye mi alıyorsun hocayı ya?
Dedikleri çıkıyor ya.
Ya yazıyor be abi.
Ya ne?
Ha neyi çıktı? Ne dedi çıktı?
Her şey çıktı.
Çıkar ya.
Sinan.
Söyle.
Fenerbahçe şampiyon olacak dedi
Çünkü her sene
Sen de hafta Sinan,
10 senedir.
Fener şampiyon olacak diyor.
sen de söyledim ya.
Oluyoruz işte. Yedikleri çıkıyor.
Hafta arası çok dikkat et.
Oo çok ağır laflar bunlar.
Hafta arası dikkat et.
Tamam hocam. Kime?
Anladın sen.
Of.
Buyurun.
Sevgili seyirciler. Bir kez daha tekrar edelim.
Bu ne müziği ya?
Bu ne müziği diyor.
Dursun Aydın Özbek.
Bu ne müziği?
Fenerbahçe Kulübü As Başkanı Acun Ilıcalı bu akşam 23.30'da Derin Futbol'da olacak. Artık bu akşam diyebiliriz tabii.
Tabii.